Gül Baba Türbesi'ndeyiz. Gül Baba Türbesi nerede? Önce onu söyleyelim. Gül Baba Türbesi Kırklareli ilinin Kofçaz ilçesinin Ahmetler Köyü'nde. Gül Baba kimdir? Gül Baba, şuraya notlarım arasından kısaca söyleyeyim. on beşinci yüzyıl sonlarıyla on altıncı yüzyılın başlarında yaşamış bir derviştir. Bektaşi dervişidir Gül Baba. Asıl adı Cafer'dir. Külahında sürekli bir gül taşıdığı için kendisi Gül Baba olarak tanınmıştır. Gül Baba Türbesi normalde esas Gül Baba Türbesi Budapeşte'de. Buradaki sembolik olarak yapılmış bir e, türbedir. Gül Baba Sultan Süleyman'ın daveti üzerine Budin'e, Bektaşi kültürünü yaymak üzere Budin'e gitmiştir. Budin halkıyla iç içe olmuş. Orada önemli yer edinmiş. Sonra o bölgede şehit düşmüş ve oraya gömülmüştür. Burada da gösterebilir miyiz kapıyı? Burada da yine Gül Baba adına bir türbe var. Şu an buradayız. Bismillahirrahmanirrahim. Şuraya yakın plan alabilir miyiz? Bu da tahminim Budapeşte'deki türbesinin olduğu yerde. Şuradan da biraz bilgiler okuyayım ben Gül Baba hakkında. Gül Baba'nın bazı kaynaklara göre Merzifonlu, bazı kaynaklara göre de Isparta'nın Uluborlu ilçesinden olduğu söylenmektedir.
Kanuni Sultan Süleyman'ın daveti üzerine Budin'e gönderildiğini söylemiştim yol üzerinde. Budin halkının sevgilisi haline gelmiştir. bin beş yüz kırk bir yılında bir Eylül günü Budin Savaşı'nda şehit düşmüştür. iki Eylül bin beş yüz kırk bir günü Şeyhülislam Ebu Suud Efendi'nin kaldırdığı cenaze namazında Kanuni Sultan Süleyman da katılmıştır. Budapeşte'de bugün türbesinin bulunduğu yere gömülmüştür. Türbenin bulunduğu tepeye de Gültepe ismi verilmiştir. Orijinal ismiyle de Rose Dome. Gülbaba Bektaşi Tekkesi yaptırılmıştır. Bu tekke bin altı yüz seksen altı yılında yıkılmıştır. Danimarkalı Andersen ve Macar besteci Hüska Gülbaba'dan ilham alarak edebiyat ve müzik eserleri yazmışlardır. Türkler kadar Macarlar da Macarlar tarafından da ziyaret edilen türbe Orta Avrupa'da fonksiyonu yitirmeden türbe olarak kalan önemli bir Türk eseridir. Kofçaz'ın Ahmetler Köyü'ndeki Gül Baba Türbesi de yine Gülbaba adına buraya yapılan bir türbedir. Hayır.